Merhabalar, bugün sizlere para piyasası hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Para piyasası, bir yıldan kısa vadeli fon arz ve talebinin karşılandığı finansal piyasa türüdür. Para piyasalarındaki fonlar genellikle şirketlerin nakit, nakit benzeri veya nakde çevrilebilen dönen varlıklarını finanse etmek için kullanılır. Para piyasasının araçlarını ticari senetler, kaynaklarını ise çeşitli mevduat oluşturmaktadır. Para piyasasının kendi içinde örgütlenmiş ve örgütlenmemiş para piyasası olarak da bir ayrımı yapılabilir. Örgütlenmiş para piyasası bir bankalar sistemidir. Çünkü işletmelerin nakit ihtiyacı çoğunlukla ticari bankalar tarafından karşılanmaktadır. Örgütlenmemiş para piyasası ise banka sisteminin dışında kalan piyasadır. Bankalar dışındaki kişi ve kuruluşlar da bazen işletmelere kısa vadeli fon sağlarlar. Makroekonomi için finansal piyasalar, işlem gören ürünlerin vadesine göre para piyasaları ve sermaye piyasaları olarak ikiye ayrılmaktadır. Para piyasalarında işlem bir yıldan kısa, sermaye piyasalarında bir yıldan uzundur. Para piyasalarında kısa vadeli likidite açığı olanla likidite fazlası olan karşılaşır. Likidite fazlası olan faiz talep eder, likidite açığı olan faiz öder. Örgütlü, kurumsal, profesyonel, kredibilitesi yüksek, ürün standardı olan bir piyasadır. Para piyasalarında müşteriler, bankalar aracılığıyla karşı karşıya gelirler. Bankalar, döviz piyasalarına alım-satım, fonlar, repolar, mevduatlara aracılık eder. Bankalar para piyasası risklerine karşı koruma yöntemi uygular. Para piyasası fon transferleri ile piyasanın likidite sorununu çözer. Para piyasasının en önemli aktörü olan bankalar, topladıkları mevduat fonlarını işletmelere kredi olarak verir. Hazine bonosu adıyla kısa vadeli borçlanma araçları satın alarak hükümetlere fon aktarırlar. Fonların fiyatı olan faiz oranı, vade, para birimi, kredibilite, enflasyon, arz ve talep tarafından belirlenir. Faiz oranları dalgalanmaları, bankaların açık ve kapalı pozisyonlarını, fiyat riskini belirler. İkincil para piyasası enstrümanları, hazine bonoları, mevduat sertifikaları, banka kabulleri, finansman bonoları ve repodur. Para piyasası organize ve organize olmayan olarak ikiye ayrılır. Organize piyasalar, Interbank, Devlet İç Borçlanma Senetleri Piyasası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Repo ve Ters Repo İşlemleri Piyasası, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Tahvil ve Bono Piyasası ve Borsa Para Piyasasıdır. Organize olmayan piyasalar, bankalar arası serbest para piyasası, bankalar arası repo piyasası, bankalar arası tahvil ve bono piyasasıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.